Arkadaşlar bugün sizlerle yine olmadı da Ailenin verdiği için hemen olmadı, çekemedik. Yine başlattık oyun e, yapmayı çünkü başaramadık çekmeme. Annemle ikimiz çok çok üzüldük. Bir daha yapmak istiyoruz.
Evet arkadaşlar, Elif Eslem'in dediği gibi az önce biz çok güzel bir video çekmiştik aslında ama Ali Ecmel geldi ve bizim videomuz bozuldu. Şimdi Elif Eslem renkleri tekrar sayar mısın bize?
Sayarım. Yine tır, kırmızı turşun kalem, turuncu, e, lacivert, yine bir lacivert, yeşil, mor, yine bir, yine bir.
Evet.
Ee, arkadaşlar biliyor musun ben çok hastalandım.
Evet. Yeşil.
O yüzden tek de söyleyemiyorum. Burnum bazen akıyor.
<laughs> Evet. Şurada kalmıştın. Yeşil.
Yeşil, yeşil, sarı, kırmızı.
Evet. Evet. Şimdi bize ne ağacı çizeceksin? İlk önce.
Sarı.
Evet.
Şimdi ağaç çizmeyeceğim. Ben çizdim.
Meyve. Tamam. Evet. Hangi meyveden başlayalım o zaman?
Elma.
Elma. Hangi renk oluyor?
Yeşil sap ucundan yap sapından yapacağız.
Hı.
Boyayacağız.
Hadi bakalım.
Bir de bir yuvarlak çizeceğiz.
Bekliyoruz.
Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Hazırız, hazırız.
Hadi video başlasın.
Elif Eslem'in meyve bahçesi. Ne çizdin? Bir daire.
Elma. Eminim bu sefer bozulmaz.
İnşallah Elif Eslem bakalım.
Tamam.
Evet, elmamız tamamdır. Şimdi ne çizeceksin bize?
Portakal.
Portakal.
Portakal çiziyordu.
Portakal, evet. Hadi bakalım.
Tamam mı?
Portakal neyden oluşuyor? O da mı bir daireden?
Evet. Evet. Tamam. Tamam.
Evet.
Portakalımız da bitti.
Portakalımız da bitti. Şimdi muz çizer misin benim için?
Çizerim yine.
Evet, hadi bakalım.
İki ele koyalım daire.
Evet.
Bu sefer varlık çizmek istiyorum.
Çok hızlısın. <laughs>
<laughs>
Tamam, şimdi
Sapı yine.
sapı, evet. Evet, muzumuz da hazır. Şimdi
Ne söyleyeyim mi?
söyle bakalım.
<laughs> Benzettiğim gibi bir elma ağacı.
Ne ağacı?
Elma ağacı.
Elma ağacı. Tamam.
Bu sefer de
Tamam.
alıyoruz. Dört tane.
Dört tane yok orada. Say bakalım kaç tane var?
Bir, iki, üç.
Evet, üç tane varmış.
Üç tane. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet, evet der gibi duyuyorum onları.
Videomuza başlatıyoruz. İkinci tur kalem yapıyoruz.
Kurşun kalemle gövdesi ve
Yine uyuyor. Tam başlıyor. Ben çocuk çiziyorum, o ayarlamadım.
neyi çiziyorsun?
Çocuk.
He, fikrini değiştirdin galiba.
Evet. Değiştirdim.
Yoksa bu çocuk meyveleri toplamaya mı gelmiş?
Evet.
Hmm.
Nereden anladın hemen?
Ben anlarım. Ben anneyim.
Kendi şey çizeceğim. Onu bunu bile yemeyecektin. Çok zor.
Zor mu? Yoksa elma ağacı mı?
Ee,
Hmm, güneş mi yoksa?
ee,
Ne o zaman?
Söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Evet.
Söyle.
Kelebek.
Aa, meyveli aa bahçesi.
Senin için bir de kalp.
Kalp. Hadi bakalım.
Çizeyim mi?
Hadi çiz bakalım.
İlk önce şu bitsin. Şöyle bunu. Tamam.
Çocuğumuz bitti.
Ay bitmedi bitmedi.
Ha, kollarını yapmamışsın.
Atlama çizmek istedim.
Ahtapot gibi bence de yani çocuktan çok ahtapota benzedi. <laughs> Evet.
Şimdi de kalple kelebek çizebilirim. Aa, doğru kelebek çizemedim. Kelebek çizmeyi bilmiyorum doğru.
Yapabilirsin bence. Bir hayal et önce. Sonra çiz bakalım.
Ee, ikinci ne?
Kanatları.
Kanatları.
Evet, hadi bakalım.
Sıra.
Hadi bakalım. Önce bir hayal et, sonra çiz bakalım.
Ki. Vazo çizdim. Ee, e, e, Size söylemiştim daha önce değil mi?
Neyi?
Öğretmen çizeceğim diye.
Aa.
Çizeyim mi?
Önce bir kelebeği çizseydin.
Tamam çizelim. Tabii.
Sen kanatlarını çizebilirsin. Evet.
O, Ö, T, R, K, R. İlk önce vazo çizdim. Ne çiziyorum?
Kelebek çiz hadi. Çok merak ettim.
Çiçek.
Çiçek mi?
Fikrimi yine değiştireyim. Silgiyi alabilir miyim?
Şu, ya silgiye gerek yok. O zaten çiçek gibi oldu.
Aa, bu. Bu çizgiyi sileceğim. Silebilir miyim? Alır. Şöyle yaparım.
Evet, bir tane daha kanat.
Bir tane daha kanat.
Gövdesi.
Bir tane kafası. Bir tane he, ağzı. Bir tane artı.
Bence çok da güzel bir kelebek oldu. Sen sadece hayal et ve iste. Evet arkadaşlar, şimdi el sallayalım. Ali Ecmel, Ali Ecmel uyuduktan sonra devam edelim bence.
Öğretmen. Hayır.
Evet, Ali Ecmel'i uyutalım, sonra devam edelim, tamam. Hadi arkadaşlara, arkadaşlarla önce bir vedalaşalım.
Kalemi. Bay bay arkadaşlar. Videomuzu sonlaştırıyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Ben burada öğretmen duymadan hemen e, kalemleri toplayayım. Çünkü o duvarları boyuyor. Her tarafı boyuyor. Kalemleri hemen boya, hiçbir yeri boyamadan kaldırmalıyım.
Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar.